Yani.
Ben onun şimdi şunu da bir söyleyelim, bir not olarak aktaralım. Ee, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, kendisi aynı zamanda e, bir araştırmacı. Ee, Sayın Mustafa Şen'in e, açıkladığı e, son oylar, tabii bunun künyesi falan yok ama AK Parti Genel Başkan Yardımcısı olarak kendilerinin ortaya koyduğu tablo. Erdoğan'ın oyu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oyu yüzde elli üç, Cumhur İttifakı'nın yüzde elli bir, AK Parti'nin oy oranı da yüzde kırk bir diyor. Yani şöyle bakıldığı zaman tabii bunların içinde Hüdapar ve bu son genişleme dahil mi?
Bir daha söyler misiniz?
Onu bilmiyoruz.
elli üç elli bir nasıl oluyor?
Ee, Erdo- yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yüzde elli
Hüdapar, Hüdapar'ı niye alıyorlar o zaman?
He.
Yani
üç, daha fazla.
Tamam.
Yani Cumhur İttifakı'nın toplamından da fazla.
Tamam. Pardon.
AK Parti'nin yüzde kırk bir.
Yani Millet İttifakı
Ee, Millet İttifakı, o kendi, sadece kendi açısından, sadece kendi e, yaptıklarını söylemişler.
onu daha vermemiş. He. Ha, kendininkini söylüyor. Tamam.
Hani böyle bir tablo var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani tabii buna Hüdapar, Yeniden Refah falan dahil mi onu bilmiyoruz. Ama nihayetinde böyle bir tespit var. Yani şunla baktığımızda sanki genişleme hamlesi değildir.
Dahil değildir. Çünkü böyle bir araştırma sonucu en az on gün öncesine aittir.
Değil, olmaz.
on gün öncesinde daha da artar.
Peki o zaman haydi haydi yarıyor mu gibi mi Cumhur İttifakı için?
Yani e, önce Hüdapar meselesine girelim mi yoksa önce
Nasıl istersiniz? Yani elli artı bir arayışını kazandıracak strateji mi bu?
şimdi elli artı bir yani bu ma, ma, şimdi şöyle e, yazık, ben ülkenin geldiği noktaya gerçekten o kadar üzülüyorum ki bir yurttaş olarak. Yani yüzde elli artı bire ulaşmak için bir ittifak Hüdapar gibi geçmişi Hizbullah'a dayanan bir terör örgütüne dayanan bir siyasi partiyle işbirliği yapmak zorunda kalıyor. Birisi Atatürk'ün kurduğu parti, Cumhuriyet Halk Partisi, başımızın tacı değil mi? <clears throat> Yani yüz yıllık parti P K K, H D P'nin kucağına gidiyor. Yazık yani. Bakın ülkenin geldiği hale bakın. Hani başkanlık sisteminden falan geçtim. Şu bütün yani şu, e, partilerin bir araya gelip arkadaş ya biz terör iltisaklı, terör ilişkili partilere mecbur muyuz ya? Şunu Allah aşkına yüzde bilmem kaça indirelim, o kaçsa bir makul orana indirelim de hiç olmazsa içimizden birisi ben olmazsam sen seçil ya, bunlara muhtaç kalmayalım desin ya. Kardeşim ben mec- mecbur muyum? Ee, zamanında Hürriyet Gazetesi e, yönetmenini öldürmüş bir terör örgütünün e, bugün sö- neredeyse sözcülüğünü yapacak, e, onunla ilişkisini inkar etmeyen, zaten mahkeme dosyalarına yansımış bir partinin siyasette belirleyici aktör olmasına, ben mecbur muyum Uğur Mumcu suikastının arkasında olan P K K, Y P G terör örgütünün Cumhuriyet Halk Partisi'ne yanaşmaya? Ve en kötüsü şu biliyor musunuz? Televizyona çıkanlar, siyaset yapanlar, bu konuda böyle <coughs> bu ikisi arasında pozisyonların tamamı böyle bir utanmazlık içerisinde. Mecbur muyuz kardeşim? Yani biz düzgün ya ömründe karakola adres sormamak için bile gitmemiş namuslu yurttaşlar, ey bu ülkenin vatandaşları, ben şikayet ediyorum size kardeşim ya. Diyorum ki bu olmaz.
Bu olmaz. Yani sen o Hüdapar'la işbirliği yapıyor diye ona ona vuruyorsun. Sen P K K ile işbirliği yapıyorsun. Sen P K K'nın işbirliği yap diye ona vuruyorsun. Sen Hüdapar'la işbirliği yapıyorsun. Ya yazık değil mi kardeşim? Şehitlerimize yazık değil mi? Verdiğimiz canlara yazık değil mi? Biz neye ağlayacağız? Ya onu geçen gün de söyledim. Benim bu, bu konuda yaşayanlarla hiçbir alışverişim, duygusal hiçbir bağım kalmamış. Benim bütün duygusal bağım şehitlerle, hayatını kaybedenlerle ya. Bütün, bütün vefamı, bütün borcumu onlara hissediyorum. Lanet olsun sizin siyasetinize, lanet olsun sizin şeyinize, koltuk derdinize kardeşim ya. Rest çekemediniz ya. Zamanında söyledim, burada da bu stüdyoda söyledim. Dedim ki ya bütün ittifaklar, bütün ittifaklar, yani kaç ittifak varsa P K K'nın e, e, o zaman ikiydi.
Beş.
P K K, H D P ile ittifaka karşıyız desinler. Deklarasyon yayınlasınlar. Hatırlıyor musunuz? Hem Cumhur İttifakı hem Millet İttifakı desin ki kardeşim biz seni denklemde saymıyoruz. H D P seçmeni başımızın üzerinde. Onların oyuna tabii ki talibiz. Onlara ilişkin politika üreteceğiz. Ama sizinle hiçbir şekilde görüşmeyeceğiz. Siz P K K'nın sözcüsünüz. Desinler dedim ya, Cumhur İttifakı da bunu yapsın. Millet İttifakı da bunu yapsın. Kendi seçmen tabanlarında, kendine yakın insanlarla, meşru, meşru insanlarla siyaset üretsinler. Bu ülke böyle kalkınır. Her bu şekilde iktidar olsan ne olacak, olmasan ne olacak Sayın Hanım Allah aşkına? Şu geldiğimiz hale bakın, neyi konuşuyoruz ya? Ya biz çıldırmışız bakın, bu, bu ülke sirke, sirk, sirke dönmüş artık. Sirke dönmüş. Televizyona bakıyorsun, o onu Hüdapar, o onu P K K üzerinden. Ya yıllarca bunu söyledim. Meczup dediler, deli dediler, bilmem. Geldiğiniz nokta hepinizin çıldırmış hali. Hepiniz delirmişsiniz ya. Delirmiş bu ülke. Yani insanlar P K K ile Hüdapar arasında seçim yapmak durumunda kalıyor. Kendine de Atatürkçüyüm, Kemalistim diyor. Öteki de muhafazakarım, milliyetçiyim falan diyor. Ya durun be kardeşim. Yok mu sizin, hepiniz mi aklınızı yitirdiniz ya? Bu kadar mı delirdiniz iktidar bir koltuk sahibi olmaya ya? Ya biriniz çıkın, içinizden çıkın. Hata yaptık, şurası hata yaptık. Bu, bundan sonra bu olmamalı deyin de hiç olmazsa şu insanlara, çoluğa çocuğa doğru dürüst örnek olalım ya. Çoluk çocuk on sekizinden küçük büyük fark etmez. İnanın bunları içselleştiriyor. Çocuklar P K K terör örgütüne tepki koymaktan aciz hale geliyor. Çünkü anasının babasının oy verdiği partinin onunla ittifak yaptığını görüyor ve o çocuk ona karşı durmuyor. Peki ben bu ülkeyi kiminle savunacağım kardeşim? Kiminle savunacağız bir ülkeyi? İlla karşıt grubu. Ya biz hepimiz vatan severiz. Bu ülkede yaşayan herkes vatanını seviyor. Ama siyasi nefret bu kadar insanların gözünü kör eder mi ya? Daha Kasım'da şurada Taksim'in göbeğinde P K K'lılar bomba patlattılar, insanları şehit ettiler. Ya o yokmuş gibi davranıp Selahattin Demirtaş'ı güzelleyeceğim öyle mi? Sahtekar, bakın onlar nasıl terörist, H D P dediğiniz partinin nasıl bir terörist, nasıl bir sahtekar ve yalancı olduğunu şuradan anlayabilirsiniz. Selahattin Demirtaş isimli soytarı te, te, şeyden, hapishaneden Tweet atıyor ya. Diyor ki şu logoyu diyor ezberleyin, duvarlarınıza asın diyor. Neymiş o? Yeşil Sol Gelecek Partisi diye parti kurmuşlar. Neye karşı?
H D P'nin kapatılmasını.
Kapatma, H D P kapatılırsa diyor ki partimiz hazır.
Evet.
Ve sahtekar. Hani sen ha- haklıydın. Hani sen terörle, hani bütün iddialar yalandı. Ya sen kapatma kararına karşı şu anda pozisyon almışsın. Sahtekar. Gitmişsin parti bile kurmuşsun. Milletle dalga geçiyorsun ya. Halkların demokrasisi diye insanları yedin bitirdin. Terör örgütüyle ilişkiler, ilişki kurdunuz. Şimdi de yeşile boyayıp solcu ayaklarıyla siyaset yapacaksınız. Bu ülkenin gençlerini trend o ya. Yeni kuşak trend o ya. Oradan kavrayacaksınız öyle mi? Lan hem demokrasinin içine ettiniz hem solun içine ettiniz be kardeşim. Ya biriniz bir Allah aşkına demokrasi kendini tüketen bir sistem olamaz.
Sayın Şener.
Bak bir rejim olamaz. Demokrasi dediğin şey değil mi? Daha iyiye, namuslu, yasalara uyan insanların bir yaşam tarzıdır kardeşim. Bir demokrasi düşün ki P K K her kurumunun, derneğinin, partisinin içine demokrasi lafını sokuşturuyor. Ona itiraz edersen, ilişkisini deşifre edersen sen demokrasiye karşı olmuş oluyorsun. Bu nasıl bir ülke kardeşim böyle?
Sayın Şener.